Ruhumuzu Allah'a nasıl teslim edebiliriz?
Ah benim aslanım, ah benim güzel yüzüm. Yakışıklım benim. Allah seni cennetiyle şereflendirsin. Sen ne güzel insansın sen. Güzel yüzüm, sen samimi ol. Bak sırf samimi ol. Zaten o zaman Allah'ı çok seversin. Allah'ı sevdiğinde seni kucaklar alırlar. Sen hiç kafanı yorma. Gayet rahat olursun. Aniden birden uyanacaksın. Yani alenen rüyadayız. Yani şu uyanıp bir şaşırıyor insan uyandığında, of falan falan. Aynı o tarz. Ve o kadar net kanaati gelir ki insanın uyuduğuna. Yani zaten şu an belli de. Ama uyanmadaki keskinlikten, ayette söylüyor, o gün görüş keskindir diyor. Hemen anlarsınız. Gayet nettir. Meleklerin saygısı, sevgisi çok çok güzel, düzgün olur. Yani her şey mükemmel olur. Dolayısıyla hiç kafa takacağım bir şey yok ama çok önemli husus Allah'ın şanına uygun Allah'ı sevmek. Allah'ın şanına uygun Allah'a inanmak. Allah'ın şanına uygun Allah'la bağlantılı olmak. Yani aksi çok çok ayıp ve çirkin. Arada sırada çeklerden, senetlerden sonra adam Allah'ı hatırlıyor. İşte ezan okunurken kısaca bir Allah hatırlıyor. Böyle olmaz. Yani bunun için yapmadı Allah. Yani fevkaladelik vardır dünyada. Yani fevkaladelik üstü fevkaladelik vardır. Bütün dikkat Allah'a verilmesi gerekiyor. Dünyadaki hiçbir şey önemli değildir. Yani olayın büyüklüğü hemen görülüyor. Yani olay çok büyük konu. Yani öyle ama bakıyoruz adamlar acayip. Yani bir de din varmış diyorlar. Yani din. Evet arada bir mevlüt falan okuturuz. Yani bambaşka ve çok çılgınca bir bakış açısı var. Çok yanlış. Bütün dikkati Allah'ta olması gerekiyor. Peygamberimize Allah diyor ya, boş bulunduğunda hemen yine gayret etmeye dikkat et ve her şeyden çekilerek Allah'a dikkatini ver diyor Cenab-ı Allah. Peygamberimize.